Bayrağım, senin destanını okudum, senin destanını yazacağım. Sana benim gözümle bakmayanın mezarını kazacağım. Seni selamlamadan uçan kuşun yuvasını bozacağım.
Dalgalandığın yerde ne korku ne keder. Savaş bizi karlı dağlara götürdüğü gün kızıllığında ısındık. Dağlardan çöllere düşürdüğün gün gölgene sığındık. Ben bir öğretmenim. Benim çocuklarımın günü, güneşi, aydınlığı öğrenir.
Vatan aşkı yüreğinde dalgalanmış bayrak olmuş. Dile gelmiş dağlar, taşlar, inancınla hayat bulmuş. Çıktın yola haykırarak vatan için aksın kanım. Ya şehitlik ya gazilik, bu yurt benim canım kanım. Şanlı gazi sana selam, selam sana ey şüheda. Vatan için bizlerin de canlarımız olsun feda.
Gelincikler gibi al bayraklar, evlerden sarkıyor gökler bu dolu. Ey şehitler, ey gaziler, coşkun yürekler, sanki arslan bugün her Türk'ün oğlu.
Ben bir öğretmenim. Benim çocuklarım günü, güneşi, aydınlığı öğrenir. Cumhuriyeti, özgürlüğü, yücelmeyi, gelişmeyi, uygarlık anlamında kıvançla yarışmayı, geleceğe uzanmayı öğrenir.
Benim çocuklarım Atatürk'ü öğrenir, Atatürk yolunda koşmayı.
Gelecek yüzyıllardan bugünden daha büyük. Türkiye özlemiyle bizi gözler Atatürk. Uygarlığın ufkunda yeniden doğar gibi zaferi görmektir büyük Türk'ün dileği.
Bilir misiniz çocuklar, bu Ekim rüzgarları neden böyle okşayıcıdır? Sizlerin doğmadığı bir zamandı henüz. Ne yaz belliydi ne de güz. Yurdu bir baştan bir başa kara bulutlar kaplamıştı. Düşman hançeriydi saplanan bütün bağırlara. İşte o zaman kılıcı Çanakkale'de bilenmiş o büyük paşa, Atatürk adlı kahraman kurtardı vatanı düşmandan, kurdu Cumhuriyeti. Bildiğimiz o aydınlık Ekim gününde onun içindir ki o günlerimiz baş tacıdır. Ve bu Ekim rüzgarları böyle serin, böyle güzel okşayıcıdır. Eğilmez başımıza taç yaptık hürriyeti. Zaferle kalbimize yazdık Cumhuriyeti. Sakarya'dan su içtik, o çelik süngülerle, yuvaları dağılmış bir avuç Yılmazerle.
Hedef Akdeniz, asker parmağını koştu, zafer bahçelerinde gül koparmaya koştu. Yol gösterdi göklerden binlerce yıldız, kıpkızıl ufuklardan taştı al bayrağımız. Koştuk aslanlar gibi kükreyip dağlardan dağa, canavar dişinden vatanı kurtarmaya. Sakarya'dan su içtik o çelik süngülerle, yuvaları dağılmış bir avuç Yılmazerle. Eğilmez başımıza taç yaptık hürriyeti, zaferle kalbimize yazdık Cumhuriyeti.
Kanımızda ateş var, Atilla'dan, Cengiz'den. Tarih şöyle bahseder, vecdi gelerek bizden. Ülkelerin hakanı hanıdır Türk milleti. Bu dünyanın şerefi, şanıdır Türk milleti. Söz açmaya ne hacet, Atatürk'ten, Mete'den, sesimiz gelir bizim Mavera'dan öteden.
Üç kıtayı kaplayan hayat dolu denizdik. Daha dün krallara taç giydiren ırk bizdik. Alnımızda parlayan ay yıldızın nurudur. Gururumuz Türklüğün şahlanan gururudur.
Egemenlik ulusun olduğu günden beri her gün Daha çok artan bir zevkle yaşıyoruz. Bizi seyredenlerin kamaşıyor gözleri. Asırları, yılları içinde yaşıyoruz. Yolumuzda ışıktır demokratik meşale. Biz milletçe bağlıyız milli ülkülere. Heybetli bir çığ gibi bütün millet el ele yeni bir medeniyet için uğraşıyoruz. Bugün 70 milyon Türk tek bir kalp, tek bir vücut, hepsinde aynı hamle, aynı güvenli umut. Yuvalar şenlik dolu, gönüller ferah, mesut, en kutlu bir hayatın zevkini taşıyoruz.
Koş, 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 koş.
Böyle inançla çarparken yüreğimiz, içimiz daha aydın, güçlüdür bileğimiz. Görülsün Türk olmanın yıldızı nasıl parlar, bizde bizi bulmanın amansız savaşı var.
Bakmayın böyle Sakarya boyundan bir kavak olduğuna. Ben de yürüdüm o günlerde Mustafa Kemal'in ardından. Toprağın, suyun selametine. Vurulmuşum toprağına taşına. Geldi gezen gök uçan kuşuna. Baharına yazına, kara kışına. Vurulmuşum şen kahkahalı çocuklarına.
Eli kalem, eli kazma, eli kürek tutan, yüzü toprak kokan, sınırlarında omuz omuza yatan insanlarına vurulmuşum sana, benim çiğdem kondu memleketim.
Türkiye doğdum, Türkiye doğdum, Türkiye konduğum yurt. Sevgim, inancım, özlemim. Sen gönlümde yatan memleketim.
Bir azgın ve kudurmuş karanlık bir devirdi. Memleket parça parça, millet kan ağlıyordu. Silah yok, cephane yok, ordumuz çaresizdi. Fakat bir ses diyordu, kurtarmak lazım yurdu. 1923 29 Ekim'de ilan ettik dünyaya şanlı Cumhuriyeti. Daima hür ve büyük şan ve şeref içinde var olsun Türk vatanı, yaşasın Türk milleti.
Her duygudan üstündür onun sevgisi bize. Bir sönmez ateştir o, yanar benliğimizde. Yıllarca savaştık, hep onun verdiği Sevdik ve yaşattık onu biz varlığımızla. Yandıkça onun gölgesi altında alınlar, her gün yeni illerde ilerledi akınlar.
Yüzyıllar öncesinden, yüzyıllar sonrasından sesleniyorum sizlere. Ben Mustafa Kemal'im, hey, ben Mustafa Kemal'im. Büyük büyük denizlerim vardır benim. Hürriyeti içmiş dalgalarım, hürriyetle kabarmış dalgalarım vardır benim. Milletimin yarında sevincim, ben Mustafa Kemal'im, hey. Karanlığı deler gözlerim, dalgalara binip gelmiş kahraman, gökçe gözlerine türküler yaktığımız. Hani bir güneş doğmuştu ya Samsun'dan, işte benim. Ben Mustafa Kemal, ölmek yaşamaktır vatan uğrunda. Öyle girdim savaşa, komut verdim, şahlandı cümle vatan, doğdum kör talihin zindanında.
Doğuşun güneş gibi ışık tuttu cihana. Dehandan ilham alan insanlık hayran sana. Senin soyundan olmak mutluluk verir bana. Berrak fikir çeşmesinden içerim kana kana. Milletimin talihi, gönüllerin borcusun. Ebedi devletimin temelisin, harcısın. Geçmişi geleceği kenetleyen bir bağsın. Türklüğün gururusun, tek başına bir çağsın. Bin yıllar geçse bile aşınmayan bir dağsın. Ölmez eserlerinle sen ebediyeten sağsın. Milletimin talihi, gönüllerin borcusun. Ebedi devletimin temelisin, harcısın.
Örnek oldu dünyada senin kurduğun devlet. İnsanlığı kapsadı dalga dalga hürriyet. Fikirlerinden doğdu sayısız cumhuriyet. Benliğinden fışkırır alev alev bir kudret. Milletimin talihi, gönüllerin borcusun. Ebedi devletimin temelinin harcısın.
Savaşlarda kartaldın, barışta bir güvercin. Ömründe düşünmedin ne kötülük ne de kin. Zaferi kazanmadan kılıcın bilinmezdi kından. Mutlu yarınlar çizen sen ebedi önderdin. Milletimin Tarihi gönüllerin borcusun. Ebedi devletimin temelisin.
Hürriyet ve istiklal karakteridir benim. Türk'ün büyüklüğünü gözler önüne serdim. Yurtta sulh, cihanda sulh parolasını verdim. Her söylediğim sözde Türk'e mutluluk verdim. Milletimin tarihi, gönüllerin borcusun. Ebedi devletimin temelinin harcısın.
Kahramanlık ne güzel, ne yalnız bir yükseliştir, ne de yıldızlar gibi parlayıp sönmektir. Ölmezliğin üstüne boşuna bilemektir. Kahramanlık saldırıp bir daha dönmemektir.
Bu vatan toprağın kara bağrında sıra dağlar gibi duranlarındır. Bir tarih boyunca onun uğrunda kendini tarihe verenlerindir. Tutuşup kül olan ocaklarından, şahlanıp gürleyen ırmaklarından, bulutlarda dağda bayraklarından, alnına ışıklar vuranlarındır. Ardına bakmadan yollara düşen, şimşek gibi çakan, sel olup coşan, huduttan hududa yol bulup koşan, cepheden cepheyi soranlarındır.
O kadar dolu ki toprağın şanla, bir değil sanki bir vatan gibisin. Yüce dağlarına çöken dumanla, göklerde yazılı destan gibisin. Hep böyle bulutlar içinde başın, hilali kucaklar her vatandaşın. Geçse de asırlardır tazedir yaşın, o kadar leventsin, fidan gibisin.
Çiçeksin, bayılır kuşlar kokundan, her dalın bir yay ki zümrüt okundan, müjdeler fısıldar Oğuz Kağan'dan, bu sese gönülden hayran gibisin. Ey bütün cihana bedel Türk eli, açtığın cepleri yoktur engeli. Tarih bir nehirdir, coşkundur seli, sen ona Bir de bundan gerisi.
Yurdumuzun coşkun ulusununa bir sorun tarihlere, bir nasıl kahramanız. Göz dikilmez bu vatana, yan bakılmaz bayrağa.
Türk oğlu böyledir, doğuştan haklı. Her yolda serip sana geçeriz. Atımız gönlümüz gibi kanatlı, dağları ovaya serer geçeriz. Uçuruz mızraklar, dinç süvariler, sefere çıkınca yer ve gök titrer. Düşmana veririz ellerden haber, dostun adına sular dökeriz.
Gürültü bayramları, şereflerin nişanları, uğrunda ne canların verildiği gün bugün. Alın açık, yüzler ak, hazır artık her şafak. Kalplerin bayrak bayrak gerildiği gün bugün.
Mustafa Kemal diyor ki, yorulmadan beni izleyeceğinizi söylüyorsunuz. Fakat arkadaşlar, yorulmadan ne demek? Elbette yorulacaksınız. Benim sizden istediğim şey yorulmamak değil, yorulduğunuzda dahi durmadan yürümek, yorulduğunuz dakikada da dinlenmeden beni izlemektir. Yorgunluk her insan, her yaratık için doğal bir durumdur. Fakat insanda yorgunluğu yenebilecek manevi bir güç vardır ki işte bu güç yorgunları dinlendirmeden yürütür. Sizler, yani yeni Türkiye'nin genç çocukları, yorulsanız dahi beni izleyeceksiniz. Mustafa Kemal Atatürk.
Beraber